birisi vefat etmiş, öbür dünyaya gitmiş, bakmış duvarda binlerce saat. Nedir bunlar demiş, valla demiş, herkesin bir saati var demiş. Yalan söyledikçe akrep oynar demiş. Bakmış karşıda bir saat, 12'de duruyor Akrep ne yıl konu. Bu kimin saati demiş. Bu demiş, Recep Tayyip Erdoğan Ülkede bir lider vardı demiş. Hiç yalan söylemediği için akrep yıl konu, 12'de durur demiş. Onun için oraya onu başa koydu. Diğer liderleri sormuş, onları da göstermiş oradaki görevli demiş ki birden aklına gelmiş ya demiş bizim ülkemizde demiş bir de Mustafa Kemal var bunu sor merak ediyorum. Vallahi demiş bana Azrail aldı demiş cehennemde vantilatör olarak kullanıyor. <laughs>